Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ninjago'nun ikinci bölümündeyiz. Arkadaşlar umarım kasma sorunu olmaz. Kasma sorunu olmaz inşallah. Çünkü başka bir şeyden çekiyorum. Hiç adil değil. Lloyd nerede? O neden pratik yapmıyor? Ah, niye olduğunu biliyorsun Jay. Oh, tamam. Pardon. Lloyd bizi bir süreliğine terk etti. Ona gerçekten ihtiyaç olduğuna dönecektir. O zamana kadar siz daha, daha ciddi bir şekilde eğitim yaparak onun yerini doldurmanız gerekiyor. Of. Evet, ben de heyecanlanmış gibi. Oo, evet diyorum. Woohoo! Birbirimize karşı mı eğitim alacağız Sensei? Hayır, Titanium Ninja. Siz bana kahverengi Ninja'ya karşı eğitim alacaksınız. Veya daha açık söylemem gerekirse benim yeni öğrencilerimden oluşan sınıfa karşı. Çok iyi değil mi? Ve bunlar gerçekten çok çabuk öğreniyorlar. Sanki hemen dövüş sanatları konusunda eğitimlerini tamamladılar. Derek, bunlar bana bahsettiğin öğrenciler mi? Evet, neden? Ninjaları yok edin. Oh, maydanozlu köfteler. Salak Derek ya. Salak, yemin ederim salak ya. Dövüşüyoruz. Ninja başla. Aa, daha fazla öğrenci. O zaman onlara bir ders verelim. Aa, öldük. Neyse, ölünce geri yaşayabiliyoruz. Oyun kasmıyor şimdilik. Ders bitti. Teşekkürler. Son bir dakikadır bunu söylemeye çalışıyordum. Kolu alalım. Oh kanka, bunun için çok özür dilerim. Bunların kötü adamlar olduğunu konusunda hiçbir bilgim yoktu. Hey, en azından Sensei bu şimdi daha paslamamış olduğumuzu öğrendi. Hmm. O bunu hep yapıyor. Bunun rastgele bir olay olması olasılık dışı gibi. Sanırım bir şeyler dönüyor. Ben mi dönüyorum? Ha, sanırım söylemek istedi. Dikkatli olmamız lazım Zeyn. Oh, neye karşı? Neye mi? Tabii ki bana karşı. Aa, acaba bu kim?
O zaman o kim? Tamamdır. Haydi harekete geçelim. Oh, üzgünüm. Ben, ben... Hadi yapma. Kimse böyle bir şeyi bizim... Hadi dikkatli ol. Çok hızlı geçti. Ne zaman değiliz ki? Buna cevap verme. Ne söylediğim farkındayım. Çok hızlı geçti daha yeni konuşmalar. Hop. Onun kaçmasına izin vermeyin. Hey, arkana bir bak. Bu seni çok eğlendirecek. Oo, güzel. Oh, yani oldukça tehlikeli demek istiyorsun. Arkadaşlar bir dakikalığına oyunu durdurayım. Hoppa. Havai fişeklere dikkat et. Hadi yetişmeye çalış. Yabancı. Bu bir oyun değil. Haha, bana güven. Bu bir oyun. Ha, vay canına. Nişan alması tam bir felaket. Ih, biz aşağıdayız kanka. Oh tamam, bize nişan almıyordu. Tamam. Önde kalmaya gayret et. Koş lan kol. Ah. Gidiyorduk son anda. Gizli merdivenler. Hemen şunu... Allah. Ninja başla. Arkadaşlar bazen oyunda bu hata genetik. Basıyorsun joystick de hareket ediyor yanlışlıkla. Oyunun bug'ları var. Tek kolla. Tek kolla kaldırabilecek misin dedi. Tek kolla kaldırırım dedi. Değil. Tamam, ikisiyle. Bu şekilde yukarı çıkabiliriz. Vay canına, neredeyse beni yakalıyordun. O çok heyecanlı. Bu adam benim canımı sıkmaya başladı. Arkadaşlar spin jutsu yapınca paralar geliyor da ondan spin jutsu yapıyorum. Şöyle gördünüz mü? Zıpla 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 zıpla.
İyi bombalar. Bunun bir anlamı yok ki. Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Ben bombayla konuşuyordum. Oo tamam. Gittikçe ısınıyorsun. Ah düştük ya. Ya Allah'ım ne oluyor ya? Hoppa. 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 Hoppa geldik. Ya başla. Şöyle gidelim gidelim. Koş koş koş. Ve şimdi gerçekten yanmak üzeresin. Bu uğursuz bir şeye benziyor. O adam roket atıyor be. O bir havai fişek. Nereye gidiyor? Hiçbir fikrim yok. Burada bekleyip anlamak niyetinde de değilim. O bize düştü. Vay canına. Ona geri gitmeliyiz. Ben evet nasıl? Hadi gidelim. Ya baş. Hey, bayağı vaktinizi aldı dostum. Yanlış ninjalara çattın. Yok, doğru ninjalar olduklarına kesinlikle eminim. Evet, benim elimdeki bilgi özellikle siyah giysi olanın sıkıcı ve aptal olduğunu söylüyor. Ve bu kesinlikle sensin. O dalga geçiyor. Hemen yaratılış hortumu zamanı. Ne yapıyorsun orada? Yaratılış hortumu. Ninja başla. Vay canına, bu da ne böyle? Alın yazın. Arkadaşlar yarış, yaratılış hortumu yaptık. Şöyle. O koskocaman bir mıknatıs yaptık. Adamı çekiyoruz. Üstündeki demir şeyleri alıyoruz. Ani hareketler yapma. Veya herhangi bir hareket. İstesem de yapamazdım. Tüm silahlarımı aldınız. Tamamen sizin insafınıza kaldım. Sen kimsin? O sadece nadir malların sıradan bir satıcısı. Ne gibi? Ne, ah neler olduğunu bir bilseydin Bay Titanman. O, o da ne? O bizim güçlerimizi mi çalıyor?
Hey. Sensei. Tamam, sanırım arada bir şeyi buldum. Görüşürüz. Ama bizim güçlerimizi mi çaldı acaba? Haydi Rex, hadi gidelim. İyi misin? İyiyim, sadece biraz yorgunum. Niye? Buradasın. Evet, neden burada olmayayım ki? Samukai'den nasıl kaçtın? Samukai? Bilirsin Samukai, şeytanın dört kollu olan birkaç öğün yemeği kaçırmış gibi. Öyle değil mi? Yüzüne ne oldu Zeyn? Sen bir robotsun. Benim neyim? Vuh, neden sesim böyle? Bu kötü. Ve burası manastır değil. Biz neredeyiz? Sensei neler oluyor? Samukai yıllar önce ortadan kayboldu. Obsidyen kılıcı Glaive gördüğümde korktuğum oldu. Onların bellekleri çalınmış. Ne yani, hafızalarımız mı gitti? Hafızalarımız gitti. Yani hafızamızın yanı sıra bazı güçlerimizi de mi kaybettiğimizi söylüyorsun? Evet, her birinizin geçmişinde yaşadığınız bir deneyim içinizdeki bir elemental gücü uyandırdı. O deneyimlerimizin kaybolması güçlerimizin de ortadan kalkmasına neden oldu. Oh ne? Gittikçe daha da kötüye gidiyor. Üzülme Jay, hala bana sahipsin. Oh, şimdiden çok, şimdiden çok daha iyi hissettim. Biz çıkıyor muyuz? Hey, kız kardeşimden ellerini çek. Anladığım şey, eğer ben bir robotsam bana güven, öylesin. Öyleyse hafızamı nasıl sildi? Yabancı obsidyen kılıcını kullandı. Antik bir eşyadır ve ve, ve yaşayan her şeyi etkiler ve kalbin tam içinde. Zeyn, sen yaşayan birisin. Her birinizin için hafıza kaybını geri çevirmenin tek yolu kendi obsidyen silahınızı bulmanız. Niye sustun? Çünkü onları nereden alabileceğini bilen tek kişi obsidyen kılıcının orijinal sahibidir. Ve bu şu anda Kriptaryum hapishanesinde. Aslına bakarsan kaybettiğim hafızamın içinde onlara pek de ihtiyacım yok. Bu yüzden o acımasız yere gitmek için mümkün olduğu kadar çabuk yola çıkmamız gerek. Ya hafızalarımız gitmiş. Hafızalarımızla da gücümüzü buluyoruz. Bu arada obsidyen kılıcı da altın silahlar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada obsidyen kılıcı diyorlar da. Altın silahlar normalde.
Oo. Şey sürüyoruz. Ejderha. Arkadaşlar ejderha robot gibi gözüküyor evet ama şey e, her şey Lego ya. Burada ayrılıp Habiki adındaki mahkumu bulmam gerekiyor. Onu bulduğumuzda çok dikkatli olun. Son derece paranoid biridir. Şey arkadaşlar e, bunda her şey adı neydi? E, Lego olduğu için öyle. Normalde filmde öyle her şey Lego değil. Normalde suyun bile yani Lego olması lazımdı. Onlar da ejderha falan deriden yani, öyle söyleyeyim. O yüzden tam bir Lego filmi değil e, Ninjago. Neyse, ikinci taraf kum denizi. Kriptaryum hapishanesi. Hemen yapalım. İn oradan aşağı Habiki. Patron sadece seninle konuşmak istiyor. Ha, bana sorarsan tüm hatırlamalarımı emecek ve daha kötüsü söyledikleri o yalanları benim kafamın içine sokacak. Bir şey yap, onu oradan indir. Şu işe bak, herkes onu yakalamaya çalışıyor. Bunlar Ronin'in kundakçıları, ben biliyordum. Ronin bizim hafızalarımızı çalan adam olmalı. Adamın ismi Ronin. Hı, hayır biz... Hı. Yürü. Sadece benden uzak dur. Bu gerçekten karmaşık bir hal aldı. O adamlar Ronin, Ronin için çalışıyor olmalı. Dikkat et üstünde. Şu hapishanedekiler de Ronin'i koruyor galiba. Kes. Vay. Kapatıyorum. Evet. Arkadaşlar aa bak. Ateş atamıyoruz artık. Gücümüzü kaybettik. Spinjitzu biliyoruz. Bir de özel hareketleri biliyoruz. Jeneratör çok fazla zarar görmüş gibi gözükmüyor. Bunu ben hallettim. Problemin ne olduğunu buldum. Arkadaşlar kasmıyor değil mi oyun? Yani kasmıyor bence. Yani şu an Mobizen Pro ile çektiğim için.
Dur, aa geçtik. Bunu tersine çeviremiyoruz mu? Aa, çevirdim. Arkadaşlar arkadan araba sesi falan gelirse kusura bakmayın. Çok gıcık bir durum ya. Sanki tüm arabalar falan da bana denk geldi. Şimdi burayı tamir ettiğimize göre şimdi Kay, bunun yerine Kay geliyor. Taktı kılıcını çekiyor. Jay. Evet, düzeldi. Devre tamam diyor. Açılıyor. Hemen mi gidelim? Hoppa. Onlar Abiki'nin peşindeler. Onları yakala. Aa, bu da polis memurunu buraya hapsetmişler. Ninja başla. Sizleri yere yere çevireceğim. Of. Hey, bana biraz yardım et, söz veriyorum seni pataklamayacağım. Gerçekten. Yere git, sanki pataklayabileceksin. Salon kafasına şey düştü ya. Neyse. Hop, duman alıp kapatıyoruz ve artık buradan geçebiliyoruz. Ben, ben de kaşınıyorum ya. Niye zıpladıysam. Bu mal da burada bekliyor ya. Allah. Gel Kay gel. Ninja başla. Arkadaşlar biraz daha kol ile Zeyni kullanalım. Çünkü burada çok fazla şeyle kullandık. Allah. K ve C'yi. Sonra da kolla Zeyni kullanalım. Ninja başla. Of. Çok iyi devdi be. Aha, bir iki adamı şey atıyor. Adam banyodayken attı be. O tutma yerleri olduğu için bence burada kol yardım edecek bize. Bence öyle. Evet, doğru bildim. Kaldırdık. Adamın duruş şekline bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar şu ortadaki şeye basılı tutuyoruz ve böyle bir şey geliyor. Bunu buraya atıyoruz ve açılıyor. Of, bu adam da bize saldırıyor. Hop demiri atlıyoruz. Hop atladık. O ne güzel kaydı. Bir daha kayacağım lan, çok güzel kaydı. Çok güzel kayıyor. Kamyon sesi. Tabi inşallah videoya gelmiyordur. Hop duvardan gittik. İşte orada. Tabii ki gel lan buraya. Ya adam hala kaçıyor, çok sinir oldum ya. Geri gidin hepiniz. Biz onlarla beraber değiliz. Sadece konuşmaya geldik. Bizi buraya savaşmaya geldik. Habiki'yi yakalayın ve ninjaları yok edin. Arkadaşlar okurken bazen oynayamıyorum. Kusura bakmayın o yüzden. Ninja başla. O canlar. Hayır ya canlar ama. Siz kimsiniz? Ne istiyorsunuz? Neden buradasınız? Ronin'i nereden tanıyorsunuz? Siz neden güveneyim? Nerede? Dur dur dur. Sana cevap vermemize izin verir misin? Üzgünüm. Sorduğun ilk soru neydi? O Ronin denen adam bizim hafızalarımızı çaldı. Oo. En azından bize söylenen onu yaptı. Aslında biz hatırlamıyoruz. Bu da onun yaptığını teyit eder. Ama tabii eğer böyle bir şey yapmazsa. Evet, sizi ele geçirmiş ama sizlerden sadece birkaç senenizi almış sanki. Bu doğru. Belki de yanlış. Şimdi gerçekten bilemiyorum. Bundan çok daha kötüsü olabilirdi. Hafızanızı geri koymuş olabilir. Onun ya, onun ya, onu kontrol edip ondan sonra sizi kontrolün altına alabilir. Okuyamadım arkadaşlar. Ben çok hızlı geçtim. İddiaya girerim ki diğer obsidyen silahlarınızın nerede olduğunu bilmek istiyorsunuz, değil mi? Evet, lütfen. Üzgünüm, size söyleyemem. Hey, biz senin arkada kolladık. Söyleyemem. Söyleyemem değil. Ama kendinizi söyleyebilirsiniz. Sadece iç koy, içgörü çayı içmeniz gerekiyor. İmkanı yok. Mürekkebimsi, mürekkebimsi limondan artık yok. Bu dediğin içgörü çayı nadir bulunan mürekkebimsi limondan meyvesinden yapılır. Ama bu topraklarda yetişmiyor. Bir yerde düşüyor. Açık bir alanda. Toksik bataklıkta. Bu haritada onların istediği, istediği şey iyi sakla. Teşekkürlerimizle ta, tabii ki. Gelin hafızanızı geri getirmeliyiz ve bu Ronin'in komplosunu bitirmeliyiz. Onun bir komplo olduğunu... Çünkü o şeytan Zeyn. Şeytanlar daima komplo kurar. Oh.
Arkadaşlar burada videoyu sonlandıralım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ya da sonlandırsak mı oynasak mı şu an bilemedim ki. Sadece bir yer geçtik. Ya da Kriptaryum hapishanesi. Arkadaşlar burada bitirelim de video çok uzun olmasın. Çünkü sıkar arkadaşlar. O yüzden videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada abone olma değerleri ve abone olmadan izleyenler var. Onlar da lütfen abone olursa sevinirim. Şuraya bir yere e, dereceyi koymuşumdur. O yüzden umarım videoyu beğenirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.